Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Roblox videosuna hoş geldiniz. Bugün bir parkur oynayacağız. Virüsten kaç parkuru. Ee, yani virüsten kaç değil de virüs parkurundan kurtul. Bugün sesim kötü geliyorsa ee, şey ee, bugün kulaklıklarımın şarjı bitti. O yüzden kullanamıyorum onları. Hmm, yani sesim geliyorsa umarım çok kötü değildir şu an sesim. Çünkü kendim de duymuyorum nasıl olduğunu. O yüzden biz oynayalım şu Roblox parkurunu. Ah, düşüp duruyorum. Ondan sonra yakında inşallah Ela'nın oyun dünyasıyla, yani tanıyor musunuz o kanalı bilmiyorum. Ama o kanalla beraber video yapacağız inşallah. İnşallah diyelim. Hmm. Ve ondan sonra bakalım nasıl oyuncular varmış. Hmm, yokmuş. Kimse. Nerede kaldığımı unuttum ama inşallah o kanalla da video gelecek yakında. Ee, severseniz lütfen e, like atın. Ah, like atın ve abone olmayı unutmayınız istiyorsanız. Ondan sonra bir de şey soracaktım. Kanalımda başka nasıl ne oyunları getirebilirim? Yorumlara yazsanız çok sevinirim. Çünkü sadece Among Us ve şu oyun ismi neydi? Roblox'tan sıkılırsınız diye düşünüyorum. Ee, işte o yüzden de başka o yüzden de başka e, ne oyunu istersiniz diye düşündüm. Ve şu parkuru yap şu şeyi geçemedim. Hoppa. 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 Aa. Şimdi çıktık yukarı. Şimdi aşağı mı zıplayacağız? Ölmeyiz inşallah. Hadi zıplayalım. üç, iki, bir. Hop. Ah. Ha, ölmedik. Hop hop hop. Ah. Şuraları da hiç geçemiyorum.
Şu şey sinir edip duruyor. Ne ki, dur. Bir daha gelince okuyacağım. Size de söylerim ne olduğunu. Ah, oh! Hmm, devam gidelim. Ha, neymiş? Hmm, bu başka bir şey. Hmm. Hmm. Bu şeymiş. İsmi ne? Ee, sadece bir bu oyunu yapanlardaki olan şeyleri de yapmak istiyor musun? Belki böyle ışınlanabiliyor falandır ama ben de bilmiyorum. Hmm, oyundaki parayla bu ne? Neymiş anlamadım. A S D diye bir şey almak istiyor musun? A S D ne ama onu bilmiyorum. Uf. Çok zorladı beni bu parkur. Hop hop. Şunun üstüne basalım. Hop hop. Ve benimki tabii ki yine de hareket etmiyor. Ve şimdi şurada bir virüs var. Deneyelim. O tamam, olmuyormuş. Ee, bak yine bu geldi. Of anam of. Ya sinir oldum. Ah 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 ah, ah, ah. Arkadaşlar. Yine burada mı doğdum? Öbürkünün üstüne değmedim mi o sarının? Şu turuncunun üstündeki sarıya değmedim herhalde o zaman. Şöyle bir değelim birkaç kere. Şimdi ah ah görmüyorum önümü. Ah ne, ne, ne değdim mi? Ah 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 öldüm. Biliyorum arkadaşlar, sapık sapık sesler çıkartıyorum. Ama tamam, gençlik. Şimdi burada çok yavaş olmamız lazım. Ve konsantre olmamız lazım. Hmm, durun şöyle yapalım. Şöyle.
Böyle daha zormuş. Belki böyle daha kolaydır. Şöyle. Oo, sanki gerçek hayattaki gördüğümüz gibi. Hayatımda böyle oynamamıştım. Roblox'u ben zaten çok oynamıyorum. Ama şuradan bir geçelim. Çok az kalmıştı. Dur, yine normal yapalım şunu. Hı, şöyle. Ah, belli ki ben buna çok zaman vereceğim. Kaç kere daha deneyeceğim. Başaramazsam da artık şey ismini hmm, keseceğim. Ondan sonra geçince yine çekmeye başlayacağım. Çünkü kızmaya başlıyorum artık. Of, of. Son bir kere daha. Tamam. Son bir kere daha. Evet arkadaşlar. Son bir kere daha. Ondan sonra gerçekten. Oh. Şu an çok sessizim. Konsantre oluyorum. Şimdi düşersem ağlayacağım. Ağlay... Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar. Öbür oyundan biraz sıkıldım. Şimdi böyle Minecraft gibi bir oyuna geldik. Bu ne? Balta. Basınca topla diyor. Topladım. Şu neymiş? Şunu da topluyoruz. Şunu toplayamıyoruz. Bu ne? Aç diyor. Aç. Açtık. Bunun için tahta lazım. Hmm. Yani müziği duyuyorsunuz mu? Güzel değil mi arkadaşlar? Bununla herhalde ağaç da yapıp kırabiliyoruz. Şöyle ağaç. Hmm, nasıl kırıyoruz peki? Şöyle. Şuna basarak mı? Şu ağacın yerine basalım. Ama nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Hmm, bu ne? I'm pillow. Pillow ne? Pilava benziyor. Tahta nasıl kesiliyor? Ha, basılı tutuyormuşuz.
Kaç? Dört tane. Bir daha. Şunu da keselim. Hmm, keselim. Bir daha keselim. Şöyle bir daha. Heh, tamam. Şimdi ım, şunu yapalım. Tung, tung, tung. Şimdi şurada bir yerde Oo, ben bir şey yanlış yaptım arkadaşlar. Şimdi iki tane şeyim oldu. Kazmam. Hmm, yo, bir taneymiş. Hı, yanlış mı yaptım acaba? Bilmem. Hmm. Şimdi de şey toplamamız lazım. Hmm, taş değil de ismini. Hmm, ismini unuttum. Ee, demir demir. Ve lütfen benim gibi oynamayın çünkü ben şu an çok kötü oynuyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Hmm, ondan sonra şimdi kıralım bunları. Öbür oyundan neden çıktığımı söyledim mi size? Galiba söylemedim. Şey, biraz sıkılmıştım. Çünkü çok kolay geldi bana. O bir leveli hemen bir dakika sonra geçtim. O yüzden de oyunu değiştirdim. Şimdi şeyler toplamamız lazım ama. Dur. Biz en iyisi şöyle yapalım. Dur. Ya. Çık şöyle yukarı. Hah, biz en iyisi böyle. Lütfen gerçekten arkadaşlar size söylüyorum. Benden lütfen iyi oynayın. Aha, doğmuşum yine. Ben de diyorum ki neden gelemedim. Hı, şöyle daha iyi. Hmm, kazalım. Aynı Minecraft'a benziyor. Çok bana Minecraft'ı hatırlattı.
Şöyle. Şuradan da kazalım. Bu video herhalde biraz daha kısa olacak. Hmm, dediğim gibi yorumlara lütfen oyun yazın, yapabileceğim. Yani kanala yükleyebileceğim. Sizin canınızın istediği bir oyun. Hmm, orada da bir şey yok. Burada da hiçbir şey olmaz mı? Böyle bir şey olmaz. Demirle ne yapacağız ki? Bir bakalım önce. Al. Doğduk mu? Doğduk. Hemen hemen şuna gidelim. Ha, demir karşı tarafta. Oo, aa, arkadaşlar gerçekten benim gibi oynamayın lütfen. Blok koyabiliyoruz mu? Hih. Şöyle. Dün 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 dün. Yukarıda equip and plant your saplings to grow new trees. He, şeylerimizi koyalım. Şunu al yine. Şeylerimizi koyalım. Şu oluyor. Ee, ismini unuttum. Şunları şuraya koyunca ağaç oluyor işte. Küçük ağaç. Ha, arkadaş ben, ben yanlış oynamışım ki bu oyunu. Benim var elimde. Yok işte elimde. Aa, bir şey olmaz. Ben her şeyi önceden yapsam da bir şey olmaz. Bak şimdi de şöyle. <gasps> Ah, iyi ki bu taş varmış. Dur. Allah'ım. Şunu kıralım. Şimdi boş eli alalım. Hmm, durun. Şimdi şimdi de böyle yapmak daha iyi ama şimdi düz yolu yürüyebileceğim mi onu bilmiyorum. Ah! Ama hızlıymışız, dur. Şöyle yapayım da düş, düşmeyeyim. Tamam, şimdi de şunu kıralım.
Kırdık. Şimdi geri dönelim. Şunu yapalım. Hemen. Aa, dur. Aa, ağaçlarımız büyümüş. Baltayı alalım. Şimdi. Şimdi yine. Heh, tamam. Şimdi şeyimize bakalım. Burada şunlardan var yine. Dur bir de şu arkadaki ağacı kırayım. Herhalde sonra şu portala girip gideceğiz. Bilmiyorum. Allah. Ee, şimdi yapalım. Yapalım. Şuraya bir tane daha yapalım. Buraya gidelim. Şimdi şundan bir tane yapalım hemen. Ve adamlar istiyor diye şunu da yapalım. İlla ısrar edecekler. Sonra şöyle yapalım. Get grass with your pickaxe. Aldım. Bunu da aldım. Ama değilmiş. Şu ne? Şu. Bunu da deneyelim. Bunu da deneriz. Şunu da deneriz. Konuşamadım. Wheat seeds, berries. Aa, yemek de varmış. Bu ne? Berry seeds. Ha, ekiyoruz bunları. Aa. Söylesene. Hmm. Get a grass with your pickaxe. Craft basic work bench in new work pieces. Arkadaşlar çok sinir etti bu oyun. Ağacın büyümesi lazım. Sağ ol. Ama demirimiz yok. Şunu kurabiliyoruz. Kuruyoruz. Heh, kırdık. Dur, oyunu yanlış oynuyorsam bile ben hemen şuradan portala gitmek istiyorum. Ve öyle de videoyu bitireceğim. Bir dahaki bölümde de portala gireriz. Bir dahaki Roblox bölümünde.
Şimdi bir taş toplayalım. Ondan sonra da video biter. Hmm. Bugün biraz daha kısa oldu video. Ama çok da değil. iki üç dakika daha kısa her zamankinden. Hmm, ondan sonra başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yok herhalde. Taşları alalım. Hemen şuradan zıplayalım. Seni de geçelim. Hemen şuraya haşurt diye gidelim. Ve bir, iki, üç, dört. Hayır. Ar- Hayır. Allah. Pet mi? Bu benim artık. Bu ne, portakal var. Arkadaşlar inanamıyorum. Bir ineğim oldu. Bir dahaki bölümde de portala gireriz. Size iyi günler diliyorum, diliyorum ve iyi geceler.